Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Left 4 Dead'de direniş oynuyoruz. Bugünkü bulunduğumuz haritanın ismi de, yani bugün oynayacağımız haritanın ve bölümün ismi de Last Stand, yani son duruş haritası ya bölümünde Deniz Feneri yani Lighthouse haritasında savunacağız. Zaten bu harita, yani bu Left 4 1'de, sadece Left 4 1'de direniş moduna özel bir harita. İkinci oyunda ama bunun güncellemesi geldi. Bunun hikaye olarak oynanabilir halde şeyde mevcut. Left 4 Dead 2 oyununda da mevcut. Gerçi Left 4 Dead diyorum, sonuna 2 koyuyorum. <laughs> Yani öyle mevcut, oynayabilirsiniz. Buradaki taktiğim, ben normalde hep şuradan, buradan savunuyorum. Rekorumda yani en yüksek hayatta kalma sürem de 16 dakika 83 saliseymiş.
Well, this looks dangerous.
Ama bu sefer içeride tutacağız kendimizi. Çünkü bizim botlar birazcık bu konuda sıkıntı çıkartabiliyor. Şimdi hemen çalıştırdım. Ses geldi. Biz de şöyle içeri geçtik. Bizimkiler ama içeride değil. İçeri abi, içeri, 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 içeri. Tamam, biz buradan böyle savunacağız şimdi. Ben şuradan şöyle. Pardon. Kazayla sıktım. Burada aynı şekilde yine mermi saklıyorum. Buradan zaten çok açık vermediğimiz için bizi Smoker'dır ne bileyim. Gerçi sadece Smoker. Aynen, Smoker çok çekemez diye düşünüyorum. Derken Smoker çekti. Evet. Tesadüfün böylesi. Bu sefer arkaya açıyorum bilerek. Çünkü arkaya geçeceğim şarjör değiştirmek için. Hata yaptım ya. 20 mermi varken şarjör değiştirmeye çalıştım. O iyi olmadı biraz. Şimdi iki varken. Tamam. Tank var. Neyse. Oo, burası açılmış. Çok iyi olmadı. Şurası açık kalsın. Tamam, girdi, girdi, girdi. Sıkıntı yok. Bana girecek ya. Tamam. Abi gene içeri gelmiyorsunuz ki ama biz böyle nasıl anlaşacağız? Pardon. Abi yine döndü dolaştı, beni oradan çekti ya. Ha, burası da kırıldı. Tamam tamam, bir şey yok. Bendesin sen. Abi kurtaramıyorum. Şaka mı bu? Bill'i kurtarın. Abi Louis gitti. Bill gitti. Ne oluyor? Ne oluyor? Çok çok çabuk düştük.
Ha çok çabuk düştük. Çok çabuk düştük. Hiç beklemiyordum. Ben bir kere daha deneyeceğim bunu. Ben bir kere daha denemek istiyorum. Çünkü olayı anlamadım. Hani çok çabuk aşağı düştü. Ya çok çabuk yenildik. Ya şimdi diyebilirsiniz ya yenilmedin alakası yok falan diyebilir. Aslında şurası da şöyle güzelmiş ya. Da buraya da bizimkiler gelmiyor. Yani çok çabuk düştük ya. Niye öyle oldu? 2 dakikada çektiler bitti. Abi çok hızlı gittik ya. Ya hiç yoktan bence bir 5 dakika dayanabilmeliydik yani. Ya da 7 dakika.
Holy
Tamam burası açılacak zaten. İçeri girsin herkes.
Molotov over here!
Aa orası da açılıyor. Orası nereye çıkıyor lan? Aa yok artık. Burası buraya mı çıkıyor? Süper. Ama burası da oğlum bu bina çok şey ya. Çok açığı varmış buranın da. Burayı düzgün savunmak lazım. Bill hala içeri girmiyor. Ya sonra al işte. İçeri gir artık. İçeri. Hala Bill içeri girmemekte ısrarcı. Kimse içeri girmiyor. Abi birisi içeri girer mi artık? Arkadaşlar. Gelin gel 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 gel.
Are you ready?
Beni koruyun. Beni koruyun. Beni koruyun. Beni koruyun diyorum. Burası da mı açılıyordu ya yoksa? Tamam en azından kaçmak. Abi kapatmayın orayı. Smoker'ımız var. Çekecek birimizi. Çektirmem, çektirmem. Ah! Tuttum seni. Tamam. Sıkıntı yok. Bak böyle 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 de çok Bill çok can kaybetti ve hala dışarıda abi. Sen de bir git Hunter. Bill'in yardıma mı ihtiyacı var? Anlamıyorum ki. Ne derdi var? Abi gider misin şuradan? Hadi. Şöyle hazırlanalım. Burada boru bombamız var, molotofumuz var. Tamam içeride kal öyle işte. Çıkmayın dışarı. Ama Bill sen pencerede öyle seni harcarlar yavrum. Gel şu içeri.
Cover me! Watch my back. Watch my back!
Tamam. Yok abi bu dışarıda kalmaya inat etmiş. O pencereden girecek o. Başka türlü anlaşamayacağız çünkü biz onunla.
Grenade!
Bir tane Hunter yakalayacak sonra var ya. Diğerleri de dışarı çıkacak. Buradan geldi. Tamam.
Şöyle atıyorum komutu ama.
Watch my back, please. Cover me. Watch my back. Come on, man, cover me. Watch my back. Pills here.
Heh, şimdi girdiler içeri. Süper. Ha, burası da açık. Çok açık var ya. Biraz fazla açığımız var bu haritada. Ya! Gene atlayacak üstüme. Hazırlıklı olalım. Çıkın dışarı. Başka boru bombam yok. Yo, varmış. Tamam. Hop. Tamam. Fena değil. Fena değiliz. Ben şahsen fena olmadığımızı düşünüyorum. Abi bana yeltendi hemen ya. Pardon Louis. Mermi de çok çabuk bitiyor ya. Ya bir de benim parmağım çok şey oluyor ya. Ay, elim böyle çok kasılıyor. Basacak basacak yapınca tekliye. Onun için ben en iyisi bir program mı ayarlasam, ne yapsam ya. Önceki faremin kendi yazılımı aracılığıyla bunu çözmüştüm ama ya bunda en fazla böyle çift tıklama var, o kadar. Hani ekstra bir şey yok. Onu nasıl hallederim bilmiyorum ya. Ya ama dediğim gibi ben en iyisi bir program ayarlayayım da. Tamam, sıkıntı yok Louis. Louis bendesin. Tank geldi gelecek. Herkes dışarı. Tamam. Tamam, geldi, buradan geldi. Doldur, doldur. 5-6 tane yeter herhalde. Kalk hemen.
It's all right. You're gonna be okay.
Beni koru, beni koru. O boomer bana gelmesin. Boru bombası yok mu burada bir tane? Mermi bitti.
Hop. Arkadaşlar ezan okunuyor. Videoyu duraklatayım, sonra artık kaç dakika hayatta kaldıysak oradan devam ederiz. Arkadaşlar geldim, kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. Zaten çok bir şey yapamayacağız da. Lan normal silaha geçmem lazım. Taramalı tüfek hangisi? Yok abi yok. Bana ya o taramalı tüfeği vermen lazım. Heh tamam. Ben çatıya çıkıyorum arkadaşlar. Ah, mermi bitti ya. Ya bu kadar da olmaz ya. Aha. Teşekkür ederim Luis. Birazcık daha direnmen lazım. Ben sana yardımcı olacağım. Al. Ben şarjör değiş. Oğlum kaç kişisiniz ya? Aa. Ya 2 dakika met basacaktım be. Olmadı arkadaşlar, olmadı. Yapacak bir şey yok. Başka sefere tekrar deneyeceğiz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.